Evet, 31 Mart yerel seçimlerine tabii çok hızlı bir şekilde seçim çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dün kırsal mahallelerimizdeydik. Akşam Boğaziçi mahallemizde bir mahalle toplantımızı gerçekleştirdik. Bugün de tüm teşkilatımızla birlikte Büyükşehir Belediye'mizin hemen karşısındaki geçici çarşımızdaki esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Tabii onların hal hatırlarını soruyoruz. Özellikle deprem sonrasındaki tabii yıkımın çok olduğu bir bölge. Ama elhamdülillah burada geçici çarşılarımız hemen esnafımızın burada ticari işletmelerinin devam edilmesi noktasında çok hızlı bir çalışma yürütüldü ve burası esnaflarımıza adeta bir can suyu oldu. Şu anda tabii ki ticaretlerine devam ediyorlar. Kısa vadeli sorunları var. Onları tabii ki şu an hem ilgili birimlerle görüşerek çözmeye çalışıyoruz ama en çok merak ettikleri konulardan bir tanesi de burada Azerbaycan mahallemiz biliyorsunuz devam ediyor şu anda. Buradan ne zaman çıkacaklarıyla alakalı bir soru var. Bunu da ilgili birimlerle yine görüşüyoruz. Muhtemelen kısa bir süre içerisinde, 1,5-2 yıllık bir süre içerisinde Azerbaycan mahallemiz inşallah tamamlanacak. Buradaki esnaflarımız da tabii geçici olarak konumlandırılacak yerlerine inşallah ayarlayacağız. Ben tabii çok teşekkür ediyorum buradaki esnaflarımıza bu sıcak karşılama için. Siz değerli basın mensubu arkadaşlarımıza da ilgi ve alakanızdan dolayı da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum.